Şimdi de ünlülerin buluştuğu geceye çeviriyoruz kameramızı. Quality ödüllerinin on üçüncü kez sahiplerini bulduğu geceye Pınar Deniz, Zinet Salih, Haluk Levent gibi pek çok ünlü isim katıldı. Mehmet Ali Erbil'in gecenin sunucusu Melike Öcalan'a söylediği sözlerse haftaya damgasını vurdu.
Bundan tam on üç yıl önce kalite denince akla ilk gelen o özel dergi evlerimizdeki yerini aldı. Alkışlar on üçüncü yaş günü için Quality of Magazine dergisine. Alkışlar bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan bu birbirinden değerli sanatçı dostlarımıza.
Eski günlerine geri dönen Mehmet Ali Erbil verdiği kilolarla dikkat çekti.
Ay bunu yiyeceğim. Benim eski baldızım yapıyor. Mehmet Ali Erbil ta- tavuk tahni. Pazartesi akşamı on dokuz otuzda yiyebilirim ama geçtik biraz saati. Bu, bunun erkek için olanı da var. <laughs> Stilistim yaptı bunu.
Evet, kesinlikle. Zaten Mehmet Ali Erbil'e her şey çok yakışıyor. Ee, bu da onun tarzını yansıtıyor her zaman için.
Melike Hanım stilistim. Ona göre bundan sonraki e, sahne çalışmalarında, dizi çalışmalarında, film çalışmalarında birlikte olacağız.
Kesinlikle.
İzmirli, evet. İzmir, İzmir, İzmir'in hot kütürü.
Mehmet Ali Erbil ödül vermek için sahneye çıktığında haftaya damgasını vuran o cümleler döküldü ağzından.
Siz damaya karar verirken ben ödülü kim alacak?
Sen ge- genç, güzelleşmişsin kız.
Merci.
Aa, elimi değdirdiklerim meşhur oluyordu.
<laughs> Öyle bir şey hiç duymadım ben.
Sana bir değdiremedim elimi.
Evet, bence de.
Vay arkadaş ya.
<laughs> Bence bunu böyle söyleyin.
Abi nasıl bir film dönüyor burada, hayırdır?
He?
Nasıl bir film dönüyor burada?
Ben şu an şoktayım.
Bak yagaya gel değdirdim, elimi değdirdim.
yirmi yıldır hiç böyle bir şey duymadım kendisinden.
Değdir ha.
Melike Öcalan, Mehmet Ali Erbil'in her yere çekilecek esprisine şoktayım diye tepkisini hemen verdi sahneden. Başarılı sunucu olayın şokunu atlattıktan sonra bir daha Mehmet Ali Erbil'le yan yana gelmek istemediğini söyledi.
Yagaya gel değdirdim, elimi değdirdim.
Ben şu an şoktayım. yirmi yıldır hiç böyle bir şey duymadım kendisinden.
Değdir ha.
Pınar Deniz'e ödülünü erkek giyim sektörünün tanınan ismi Süleyman Orakçıoğlu verdi.
En quality kadın oyuncu Pınar Deniz. Evet, daha da güzel.
Ya nefesim kesildi maşallah diyorum.
Biz çok severek ve güzel bir iş yaptığımızı düşünüyoruz. Çok çalışıyoruz, çok emek veriyoruz. Ee, bu ödüller de bize gerçekten motivasyon oluyor. Çok teşekkür ederim bu ödül için.
Kaan Bey'den sizden de de yakıştırılmaktan ziyade acaba hani bu arkadaşlık aşka dönüşür mü, birliktelik olur mu diye çok merak ediliyor. Ben de bunu ilk kez size bir sormak istedim. Böyle
Sadece bence
Kaan'la sadece arkadaşız.
Yani biz Kaan'la çok iyi anlaşıyoruz. Bir de belli bir yıl geçtikten sonra, artık yıl geçti.
farkındayız.
Üç yıl oldu.
Evet.
Ee, birbirimizi daha iyi tanımaya başladık. O yüzden de çok güzel bir frekansımız var. Seyir, bu da seyirciye geçiyor. Bundan dolayı çok mutluyuz ama tabii ki sadece arkadaşız.
Arkadaşız şimdilik diyelim. Çok teşekkür ederim.
İş insanı Yalçın Şahin Doğan Şentürk'e ödül verirken Haluk Levent de Ahbap Derneği'nin çalışmalarıyla ödüle layık bulundu.
Benim de şu dünyaya gelişim canım rinanay rina rinanay bir esmerden ötürü hey canım hey.
Arabeskçi Orhan Baba rapçi mi oluyor?
Albümde rap parçalar da olacakmış galiba.
Şimdi rap değil.
Ha, anladım.
Öyle yansıdı.
Yok, ben neysem oyum, fakat bu arada ben değişik çalışmalar yaparken e, rap normlarını da kullanacağım. Rap normları derken koro halinde e, o ritmik solfej yapacağız vesaire.
T V sekiz ekranlarında yayınlanan ikinci sayfada gecede ödüllendirildi. Ödülü yönetmen arkadaşımız Yaşar Mahmutoğlu aldı.
Herkese iyi geceler. E, bu ödülü tüm ekip arkadaşlarım adına alıyorum. Öncelikle Salih Kızılcı abime ve Quality ailesine çok teşekkür ederim. Bizi layık gördükleri için.
Yazar Güneş Altunkaş'ın polisiye romanı O Sokağa Asla Girme ünlü isimleri bir araya getirdi. Çetin Altay, Haluk Levent ve Selim Bayraktar'ın katıldığı renkli lansmana çeviriyoruz şimdi kameralarımızı.
Haluk Levent muhabirleri nasıl uçuracak?
Uçuracağım sizi oğlum.
Çetin Altay arka sokaklarda yaşananları neden merak etti?
Niye girmiyoruz sokağa? Ben soru soracağım daha ziyade.
Yazar Güneş Altunkaş'ın O Sokağa Asla Girme isimli romanı raflarda yerini aldı. Eserin tanıtım gecesine birçok ünlü isim katıldı.
Hangi sokaklara girmiyoruz?
Bu sokak Galata'da bir sokak. Aslında senin tanıdığın bir sokak. Çünkü kapının ardındaki benim e, biliyorsun Dost Apartmanı var. Dost Apartmanı'nın olduğu sokaktan bahsediyorum.
Oflu Hoca rolüyle ünlenen Çetin Altay da tanıtım gecesindeydi.
Ben bu ay doğalgaz faturasını ödeyemedim hocam. Bir maç ver de. Ha bu kuponum tutsun da hocam. Ha bu Fener Trabzon maçı ne olur hocam?
Yarıda kalır.
Magazinle mesafeli ilişkisi olan oyuncu Çetin Altay tehlikeli sokaklara girmiyormuş.
Niye girmiyoruz sokağa? Ben soru soracağım daha ziyade yani.
Niye mi girmiyoruz?
Merak mı ediyor? Alalım kitabı okuyalım buradan bitirelim.
evet, evet.
Tamam.
Kitabın zaten son sayfasına kadar merak edeceksin. Çünkü polisiye bir roman ve bir cinayet var.
Ben bir solukta okurum O zaman
Katil zanlısını arayacağız.
O sokağa girmemek lazım o zaman.
Çetin Bey, sizin var mı öyle geçmediğiniz sokaklar?
Vardır muhakkak.
Örnek verebilir miyiz?
Muhakkak vardır yani.
Ya da kötü bir anı yaşadığınız için mi ya da tehlikeli olduğunu düşündüğünüz için mi?
Tehlikeli olduğumu düşündüğüm için herhalde girmediğim yerler vardır ama ne bileyim ya öyle şimdi şu an yok. Önceden vardı da.
Şimdi çok aklıma da gelmedi açıkçası. Çok bir yere de gitmiyorum yani böyle.
Sizin abi.
Muhteşem Yüzyıl'ın sümbül ağası Selim Bayraktar, Çetin Altay'ın aksine bugünlerde sık sık röportaj veriyor, kameraların önüne geçiyor.
Bu aralar biraz daha sık karşılaşmaya başladık.
Devam ediyoruz.
Yoğunlaş, yoğunluğunuz mu azaldı?
Evet evet.
Çünkü bir dönem hiç karşılaşamıyoruz sizinle.
Yo yani e, bu- boşluklara denk geliyoruz o yüzden. Boşluklara denk geliyoruz. Yoksa çok yoğun çalışıyoruz ya sabahtan akşama kadar.
Var mı yeni bir şey bizim bilmediğimiz? Yaz yaklaşıyor.
Daha önce çektiğimiz filmler var. E, onlar vizyona girecek. E, yani şu süreçte başka bir şey yok. Uykuya zor zaman ayırıyoruz. Nasıl olsun? <laughs>
O Sokağa Asla Girme isimli kitabın geliri çocukların eğitimine gidecek. Ahbap Başkanı Haluk Levent yeni bir albüm müjdesi verdi.
Yakında albüm çıkıyor.
Nasıl bir albüm geliyor?
Bakacağız.
Kaç şarkılık?
Gıcır gıcır böyle. Yani sekiz şarkı hazır gibi.
Haluk Levent yeni albümüyle hepimizi uçuracakmış.
Düetler var mı içinde peki?
Yok, bu kez düet yok, sıfır şarkılar.
Hepsi sıfır mı?
Uçuracağım sizi oğlum.